Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Ömer hocamızla birlikte cağ kebabı yapacağız. Bulunduğumuz konum olarak Artvin Macahel Vadisi'nde Camili köyündeyiz. Aynı zamanda da burada okulda görev yapıyoruz. Ben okulun şefi İsmail Sağlam,
Rehber öğretmen Ömer Keskin.
Ömer Keskin. Bugün ikimiz de Erzurumluyuz.
Erzurumluyuz ikimiz de.
Bugün iftar, iftar olduğu için aynen biz de dedik ki bizim yöremize ait en güzel işi yapalım.
Ne yapacağız belli mi? Yani Erzurumlar ne yapar?
Nedir o? Cağ kebabı yapmak. Şimdi ocağımız burada. Birazdan onu göstereceğim. Şimdi burada e, etimizi sosladık, marine ettik. Tamamen kuzu but. Kuzu buttan meydana geldi etler. Ve e, kuzunun biraz da pençe kısmı, yani döş kısmından elde edildi bu etler. Biz bunu bir gün öncesinde marine ettik. Marinenin içinde ne var diye sorarsanız içerisinde soğan, yoğurt, e, karabiber ve tuz.
Son.
Bunları yoğun bir şekilde kıvama getirdikten sonra güzel bir şekilde sosladık bunları. Bir gün dolapta beklettik ve şu anda da zaten e, dokusu itibariyle de mükemmel bir hale geldi. Şimdi bunu hep beraber tadacağız arkadaşlar. İyi seyirler şimdiden. Küçük etten başlayalım önce.
Tamam.
Doğal olsun.
Tamamen katılıyorum. Öyle demişken benimki doğal olmalı.
Küçükten tatmaya başlıyoruz çünkü alt tarafı ince.
Evet, yavaş yavaş genişletiliyor. Arka planda ocak yanıyor şu anda.
Arkamızda şu anda muhteşem bir dere geçiyor. Biraz ses olabilir, gürültü.
Aha. Evet.
Şu anda mükemmel bir kokusu var etin. Oluyor mu Ömer Hocam?
Süper oluyor. Daha atacağım.
Ortaya doğru kullanmak istiyorum ki daha çok büyük olmasın.
Aslında döş yağı, iç yağı güzel oluyor değil mi?
Tabii iç yağ daha güzel olur hocam.
Ama bu, bu biraz yağsız olduğu için takviye yağı. Ya burada e, balığı e, sahte olma olasılığı çok az çünkü birlikler ve kooperatif var.
Çok düşük.
Onlar sürekli denetliyor. Kontrol altında.
Evet.
O yönüyle bir avantaj.
Sayın hocam biz yazın şu derede kırmızı benekli alabalık tutuyoruz.
Ciddi misiniz?
Tabii.
Oltayla mı yoksa serpme mi?
Serpme de oltada. Daha çok oltayı kullanıyoruz ama
Oltayı ben tercih ediyorum ya.
yani e, serpme çok şey gelmiyor. Çünkü çok su sular yok.
Etik gelmiyor bir de bana.
Tabii.
Ortada kaçma olasılığı da var. Eldiven dedim mi?
Az. Kapanışı bırakır mısın?
Ben mi? Ben bilmiyorum.
Bunun ustası sensin.
Yok, biz Erzurumluyuz sadece.
Ben dönerci.
Sensin.
Eski dönerciyim ben.
Ha.
Ama cağ hiç daha önce takmadım hocam.
Valla.
Yani ilk defa sizinle takıyorum. Ben İstanbul'da nerede takacağız ki hocam?
Ha. Tabii Erzurumlar Derneği falan Artvinler varsa oralarda hafta sonları yapılıyor böyle.
Evet.
Yani sabah yapılıyor. Yok. Şimdi gerçi bayağı bir yaygınlaştı herhalde her tarafta. Artvin'de otantik lezzetlere yönelince insanlar
Hı hı.
hamburgerleri de arttı. Erzurum'a gelin, gelenler örneğin bir cağ kebap tadıp gitmek istiyor. Her birinin kendine göre.
Doğru. Ama hocam e, şimdi Artvinliler de cağ bizim diyorlar.
Denerim.
Erzurumlar da cağ bizim diyorlar. Hangisi doğrudur hocam sizce?
Yani ikisinin de olsun, farklı fark etmez.
İkisi de biliyorsunuz yani ikisi de yapıyorlar bu işi.
Evet, güzel yapıyorlar. Ama Artvinler genelde böyle dik bir cağ yapıyorlar, dik yapıyorlar genelde onu.
Hı hı.
Yani Erzurumlar, Artvin'in ilçeleri, işte Ardahan, Şavşat'ın ilçelerinde genelde yapıp yapıyorlar. Diğerleri de dik tercih ediyorlar. Dik yapıyorlar. Ama ortak özelliği odun közünde olması, marine edilmesi, ee, gönder, sık sık gönderilmesi ve pişen yerlerin alınmasına dayanıyor.
Evet. Hı hı. Ortalama on üç on dört kilo et var burada.
yirmi yirmi beş kişi yeriz.
yirmi beş kişi tabii biz biraz fazla keseceğiz.
Daha fazla. Tamam.
Ben e, sıkıştırayım odunla. E, sen kendin
Hocam zaten alır bu. Az bir şey kaldı.
alır mı?
Alır alır. Alttan da bastıracağız ya.
Bu hiç sıkıntı yok. Patlatır diye korkuyorum ya. Bir şu yağ da var.
Biraz alttan gevşetiriz.
Yok yok yok. Sonuna kadar bunu.
Tamam.
O yüzden e, istersen orayı sonra ızgara falan da yapabiliriz falan. O da olabilir.
Biraz şey yapayım onu. Az az. Çünkü şu anda giriyor.
Tamam. Tamam. Giriyor da delik ona getirmemiz lazım. Kemiğin olduğu yeri. Küçük e, yeter bize herhalde. Geniş olur. Aha.
Evet, burada bir aynamız var. Aynamızı takacağız buraya. Yok yok, al alıyorum.
Ben biraz böyle bastırayım.
Alıyoruz hocam. Yok.
Var mı bunda?
Tabii tabii, siz bunu takın. Ben bastırayım.
Tamam. Böyle bastırsan daha kolay olur.
Yok yok, alın alın. Görünüyor zaten.
Nerede? Şurada. Heh, tamam. Bir minik taş şurada. Oldu mu?
Tamam.
Aha. Sonuna kadar bastırsan şöyle engel oluyor. Şu ortaya.
Biraz çekelim.
Keserken zorlanmıyor. Şu kesinlikle gelsin. Gel.
Şuraya mı alalım?
Şimdi ortalasın. Heh. Ortaladım.
Evet.
Evet, evet, daha iyi. Şu anda yapıldı. Yeterli. Onları şişe takarız.
Çok bir şey kalmadı zaten. Bunları şişe alacağız.
Evet, şişe takarız, onlar bir şey olmaz. Yatıralım, dökülenlere de bakalım mı? Yani sarkanlara.
Olur. Şöyle yapalım.
Ben şöyle yatırayım, sen bir bak.
Tıraşlayalım.
Sarkan var.
Şöyle şunları alalım.
Selam. Selam.
Tamam mı? Tamam mı? Güzel bir düşünüyorum.
Evet.
Çapraz yapalım. Başlayalım. Tamam. Çok da çekmiyor. Çok fazla az. Yani.
Evet arkadaşlar, birazdan ocağa alacağız. Orada da bir görüntü alacağız size. Evet arkadaşlar, dönerimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kendini çekti. Kestiklerimizi burada bu şekilde pişiriyoruz. Biberlerimiz altta kendi yağıyla beraber. Ee, şu anda mükemmel bir görüntü var. Herkesin yapmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Evet Ömer Hocam.
Valla en güzel kıvamında şu anda, en lezzetli yeri şu anda. Çünkü bütün içindeki suyu, yağı hepsi yavaş yavaş dışarı doğru verecek. İlk başta, ilk dönerin ilk başı en lezzetli. En çirkin ama en lezzetli.
Evet.
Gittikçe düzelecek ama ilk, ilk tadını vermiyor.
İkimizin de eline sağlık Ömer Hocam. Şöyle keselim.
Evet. Çok kalın oldu ama olsun. O ilk zamanlar öyle olur.
Şimdi ilk kalın olduğu için tıraşlıyoruz.
Hı, hı.
Evet, süper. Bu şekilde koyacağız buraya. Hem yağları akıyor hem de beraber pişiyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.